Sevgili dostlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Güzel bir av sonu. Şu anda Z raporu yapacağız. İsmail kardeşim iki gün misafirimdi.
Evet baba. Her şey için teşekkür ederim.
Dün biraz vuruş alamadık. Bugün rekoru kırdı İsmail. Biraz sonra.
Ha, çok şükür. Nasip oldu abi bugün.
Evet, biraz evet.
Avımız. Çok çok iyi oldu. Allah'a çok şükür.
Biraz sonra Z raporunu da göstereceğiz. Oltası suda olana herkese rast gelsin diyoruz.
İyi avlar.
İyi avlar diliyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda İsmail'in kırdığı rekora bakın. Bu lambuka 3-3,5 kilosu var. Bu sargozu ben tuttum. Evet, burada bir torik var 3 kilo civarı. Güzel. Aralarda nasibin peşinde yemeye çalışıyorlar.
Evet.
Evet.
Evet geldim.
Yakın çekim al, yakın.
Aldım abi.
Yakın al.
Buradayım Fehim abi.
Yakın, evet. Al, başladı mı? Evet dostlar. Şamandıralı takım, sardalya ve gelen güzellik. Yes be!
Bravo baba. Tebrikler.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Sağ ol. Hadi bakalım. Herkese rast gelsin. Hadi tut bakalım.
Anam anam Fehim abi ne yakaladın?
Evet arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Bugün sardalya'ya atladı. Böyle bir şamandıralı takım. Şu anda bindirdik balığı. Şu anda oho, çupra mı? Yok. Sargoz. Vay! Helal.
Bravo baba.
Eyvallah. Sargoz. Canlı yeme bastı. Canlı yeme bastı.
Allah Allah Allah.
Eyvallah. Oltası suda olana herkese rast gelsin.